Selam arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yılda neredeyiz biz ya? Aha. Arkadaşlar burası neresi? İnşallah burada değiliz ha. Oha. Uzaya mı çıktık lan yoksa? Abi nereye geldim ben? Anam. Telefonum çalıyor galiba. Abi ses var, bir zil sesi var. Lan telefonum çalıyor. Nerede benim? Aa arkadaşlar cep telefonumu almış birisi. Olamaz. Telefonum sesi bir yerden geliyor. Anam neredeyim abi ben? Abi 2021'e nerede uyandım ben? Olamaz. Hayret bir şey ya. Ya arkadaşlar bu etraftakiler ne böyle? <gasps> Şimşekler çakıyor hava. Hava karanlık. Her taraf zombi. Arkadaşlar 2021'e bir kabusla başladık ha. Bence bu bir rüya, daha doğrusu bir kabus. Şuna bakayım bir. Bence var ya birazdan uyanacağız. Şöyle iyice bir korku yaşayalım, ondan sonra uyanacağız değil mi? Gerçek değil değil mi arkadaşlar bu ya? Bence gerçek olamaz. Bak abi şu etrafa bak ya. Oha. Koskoca bir. Bu ne abi? Nasıl bir şeyin içerisindeyim ben ya? Ben böyle arkadaşlar yeni yıla ben böyle başlamak istemiyordum ya. Şöyle evimde rahat rahat sabah şöyle bir kalkayım, böyle güzelce kahvaltımı yapayım. Şöyle bir gezeyim, gezeyim, yürüyeyim. Doğaya çıkayım falan. Ne güzel hayallerim vardı. Nereye düştüm ben ya? Oha, burayı kazmamız gerekiyor. Arkadaşlar acaba burada Wilson amca da burada mı acaba? Her tarafta zombi var. Yalnız bunlar hareketsiz. Aa arkadaşlar yoksa baksana zombi orduları falan var etrafta. Ve hareketsizler. Yoksa bütün dünya arkadaşlar zombi oldu da sadece burası mı korunaklı yoksa tam tersi mi? Wilson amca mı üretiyor lan bunları yoksa? Aa, bu arada Wilson amca göremedik. Dur, televizyonda bir haber falan var mı? Yo, televizyon boş. Çekmiyor çünkü anten bozuk. Evet. Aa orada gördüm lan sanki. Wilson amca gördüm sanki. Nereye gidiyor lan o? Saklan abi saklan. Bir yere doğru gidiyor.
Tam sessizlik istediğim gibi.
Ne istiyormuş abi? Sessizlik istiyormuş. Allah Allah, çok ilginç. Çok sakin gördüm arkadaşlar. Wilson amcayı çok sakin gördüm ben.
Bu duvarlar sağlam mı? Sağlam sağlam, ben yaptım tabii.
Bir saniye arkadaşlar, her şey demek ki Wilson amcanın başının altından çıkıyor. Her şeyi o yapmış. Abi bu ne ya bu kadar. Abi çok ilginç. Buradaki puzzle'lar, bulmacalar var ya, hiç arkadaşlar diğerlerine benzemiyor. Bence işimiz çok zor abi. Abi bu ne? O hastanelerden alınmış bir şey. Bu hasta takip şey değil mi, sistemi değil mi? Bir şey bastım, ne oldu? Oha 3 tane. Oha burada bir tane ibre var. Arkadaşlar bir şeylere enerji vermemiz lazım. Pil takmamız lazım. Jeneratör çalıştırmamız lazım. Aha bir saniye Wilson amca. Aa yatak var lan orada. Aa resmen uyuyor. Arkadaşlar sessizce yaklaşalım dur. Ne yapıyor bu? Aa üstünde bir anahtar var. Alalım şunu. Aa, aldım abi. Acayip de horluyor ha. Burası niye açılmadı? Aa uyanıyor lan, uyanıyor. Allah'tan tam zamanda gittik ha. Anahtarı aldık, farkına varmadı herhalde.
Ha, iyi ki şu efsane çocuğu da yanımda getirdim ama bir yaramazlık yapmaz inşallah, onun aklına ihtiyacım var.
Demek benim aklıma ihtiyacı var. Arkadaşlar bu bir tuzak. Arkadaşlar kesinlikle bu bir tuzak. Bu tuzağa düşmeyeceğiz. Beni de... Aa bu kaçırmış lan bu. Ulan ben de 2021'de burada ne işim var diyordum. Wilson amca kaçırmış beni. Beni neyle kullanacak lan acaba? Yaptığı deneylerde mi kullanacak beni? Ha yine gidiyor. Abi kaçalım şuradan. Bu ne abi, buraya mankenleri falan yatırmış ya. Yatakların üstüne. Abi aha mankenleri zombiye mi çeviriyor? Ne yapıyor lan acaba? Oha burada üstü kapalı şeyler var. Abi bunları açmamız lazım abi. Bunları nasıl açacağız? Abi çok ilginç ya.
Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyin abi. Kimse ayrılmasın bir kenara. Herkes dünyayı unutsun arkadaşlar şu anda. Evet, nereye giriyoruz? Herkes benim yanımdan ayrılmasın. Bu işi başka türlü çözemem arkadaşlar. Evet. Orada bir fener var abi. Aha, kamera sistemini hemen göçertelim abi. Güvenlik odası. Acaba güvenlik odası neyi? Aa, lan tablonun arkasında anahtar çıktı. Kırmızı anahtar. Nerenin anahtarı lan bu? Başka ne var abi burada? Aha, bir kart var. Oha, bu kartın üstünde de fanus var. Hem de elektrik enerjisi yok. Güneş enerjisi gibi bir şey var abi ben. Abi nasıl çözeceğiz? Daha önce hiç görmediğim şeyler lan bunlar. Arkadaşlar gören var mı daha önce hiç? Bugüne kadar yaşadığımız maceralar, böyle bulmacalar gören var mı hiç? Ben hiç hatırlamıyorum ya. Buzdolabına bakalım. Kim bilir karşımıza ne çıkacak. Oha. Adam yumurta yapmış vallahi, yumurta yapmış, şeyi dolaba koymuş. Kafayı yemiş arkadaşlar Wilson amca. Aa, burada da lamba gördüm bir tane. Aa, bu ne? Oha, gizli bir tane şey, kol. Çektik abi hemen. Burada ne var? Mavi anahtar ve şu Wilson amcanın belinden aldım, burası açar mı? Açtı. Aha, bir de maviye ihtiyacımız var. Burada ne var? Hii, anam. Ulan var ya, üstüne şey olmasa düşerdim aşağıya. Şuraya bakalım var mı şey? Oha lan bu ne oluyor? Oha, elmaları nasıl sıkıştırmış lan buraya bu? Oha arkadaşlar ne kadar heyecanlı ya. Hiç bugüne kadar yaşamadığımız şeyleri yaşıyoruz şu anda. Buraya kırmızı anahtar buranınmış. Aç abi ne var? Evet, şurada bir jeneratör var, yaşasın arkadaşlar. Evet, bir şeylere enerji vereceğiz şimdi. Neye vereceğiz hiç bilmiyorum ama. Şu an bir şeylerin enerjisini aktif ettik. Aa, şurada koskoca bir vinç var, gördünüz mü? Mıknatısla bir şeyleri çekiyor. Abi ona enerji vermemiz lazım. Bir tane yetmiyor demek ki. Başka jeneratörler var mı abi etrafta? Daha arkadaşlar Wilson amca bir kere bile şu an, çünkü ortam o kadar büyük ki. Şu an Wilson amca beni uzaklardan göremiyor galiba. Biraz da hava enteresan. Nereye gitti? Aa, lan bir de koltukta uyuyor ya. Sürekli uyuyor lan bu adam.
Çok yorgunum.
Çıkış buradan arkadaşlar. Wilson amca çok yorulmuş. Çıkış buradan ama abi buradan çıkar mı karsam var ya.
Zombilerim. Canlanacaksınız.
Arkadaşlar zombilerim canlanacaksınız diyor ya. Abi o kapıdan çıkar çıkmaz beni var ya, zombi tam eli de orada. Beni var ya hemen enseleyebilir. Abi şu an Wilson amca beni keşfetmeden, ne oldu nerede olduğumu bilmeden. Evet, şuralara her şeye bakmamız lazım. Abi lamba. Abi lambaların sırrı ne ya? Bir sürü ampul var abi burada. Alalım şunları. Kesin bunlar bir işe yarıyordur ha. Aa, burada bir kol daha var. Aha. Ne yapacağız abi biz bunları? Şuralara da bakalım. Hayret bir şey abi ya. Aha, abi bir tane jeneratör şu tepede. Evet. Eğer oraya çıkabilirsek. Oo, orada bir tane çöp poşeti falan. Abi çok ilginç. Abi şu an hiç kafam çalışmıyor arkadaşlar. Anam evet. Deminden benim girdiğim yere girdi. Görmüştür şu an. Yaptığım şeyleri görmüştür kesin. Fark etti mi acaba?
Bizim haylaz dolanıyor galiba buralarda.
Abi fark etti. Anahtar aldığımı gördü.
Seni hala... Ha? Üstünde de anahtar yok.
Aa, arkadaşlar anahtarı aldığımı da anladı. Olamaz. Şunları şu kenara koyalım arkadaşlar. Depomuz burası olsun. Allah koşturuyor yine bir yerlere.
Neredesin neredesin?
Bakayım evet.
Sakın yanlış bir şeyler yapayım deme.
Evet, kulübeye girdik tekrar. Arkadaşlar abi şuraya o kadar çok çözülecek şey var ki.
Ay, abi şimşek de çakıyor bir yandan var ya, acayip korku salıyor şu an var ya. Oha, bu arabanın arkasına niye çakmış böyle ya? Şurada bir tane saat gibi bir şey var. Yok, işimize yarayacak bir şey yok. Abi enerji verdim hala bu da açılmadı. Şu tepelere çıkmamız lazım, tamam. Bunlara çıkmamız lazım, bir de şuraya çıkmamız lazım. Oo. Şimdi buraya çıkmanın bir yolu var mı?
Hı?
Anam. Gördün mü lan beni yoksa? Abi bize yüksek bir şey lazım. Aha, buradan elma fırlatıyor. Bunlar nereye gidiyor peki elmalar? Aha arkadaşlar burada rengarenk şeyler var. Anahtarlar var. Anahtar dediğim şu lambaları açan anahtarlar. Hepsini aktif ettim. Acaba nereye açtım? Oha arkadaşlar resmen beynim yandı ya. O kadar zor ki şu an var ya, ne yaptım şu an hiç bilmiyorum. Ama öğrendiğim, bugüne kadar öğrendiğim her şeyi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Vallahi ne yapacağım? Evet, şurayı açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Burada ne var abi? Hii, karanlık bir oda. Evet başka. Abi buralara mutlaka çıkmam lazım. Wilson amca beni var ya her an fark edecek diye var ya aklım gidiyor ya. Abi bize yüksek bir şeyler lazım. Etrafta hiçbir koltuk moltuk bir şey yok. Ama merdiven falan olsa oraya çıkacağım da. Aha şurada bir yerde sanki o. Ne yapıyor abi burada?
Hı?
Anam yakalandık, olamaz. Wilson amca.
Gel bakayım buraya.
Lan.
Gel buraya, git, seni koyduğum deliğe gireceksin. Sakın bir daha ortalığa çıkma.
Wilson amca sen beni niye kaçırdın lan? Çabuk söyle.
Zombiler yer seni yoksa.
Zombiler mi yer? Wilson amca onları sen mi ürettin?
Sen bana lazımsın.
Onları sen mi ürettin lan? Allah yakalanacağım.
Ha.
Ya domates atıp durma. Zaten önümü göremiyorum. Karanlık zaten. Vallahi koltuğu atarım kafana. Allah yakalandık.
Ha?
Olamaz hayret.
Dur burada, bir daha çıkma.
Abi bana buradan çıkma diyor lan. Burada nasıl kalınsın? Aha arkadaşlar bununla ne yapabilirim? Elindeki koltukta bir şey yapabilirim. Dur önce şuralara bir çıkayım bakayım. Dur. Heh lan düştük. Olamaz. Hayır. Şunu bırak abi şuradan. Allah yine mi gördü beni?
Bak yine çıkmış, yine çıkmış.
Gel lan. Gel. Al lan sana koltuk. Uf. Kafasına geldi hala da koşturuyor ya. Allah şunun etrafına koşalım bari biraz. Ulan yakalandık resmen ya. Ulan ne güzel görmüyordu beni.
Sakın yapma sakın.
Olamaz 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 olamaz. Abi şuralara çıkma.
Gel buraya, gel buraya.
Abi buralara çıkmam lazım. Wilson amca ne yaptın ya bu?
Bak seni bağlarım he. Beni mecbur bırakma.
Bana bak ya, buralara ne yaptın ya? Her şey çok zor ya. Ben artık çözemiyorum ya.
Çok özel bir şey bu işte.
Dolaba saklanamadan yakaladı ya. Çok özel diyor. Arkadaşlar çok özel diyor. Ya nereye geldik lan? Hii! Oha! Aha, Luna Park gibi bir yere geldik. Allah yakalan lan. Abi yakalanmamız lazım. Bu başkası mı lan yoksa? Abi ona yakalanmadan şu dolaba hemen saklanmam lazım. Şu an ne yapıyor? Evet hemen saklan. Evet şu an ne yapıyor burada?
He?
Saklambaç mı oynuyoruz yoksa?
Neredesin? Neredesin?
Arkadaşlar.
Seni bulacağım.
Arkadaşlar işimiz gücümüz yok. Bir de saklambaç oynuyor. Benimle dalga geçiyor ya. Buraya saklan diyor. Aa yatağın altına saklanalım mı? Ayağından tutalım çekelim abi ona.
Bulamadım.
Abi resmen şu an numara yapıyor. Numara yapıyor. Şu an hemen kaçmamız lazım. Arkaya saklandık şu an. Evet. Hemen şuradan kapıdan kaçalım abi, kapıdan kaç. Evet oh. Abi numara yapıyor ya. Benim de var ya sanki saklambaç oynuyormuş gibi. Lan var ya. <clears throat> Hiç sağ solu belli olmuyor Wilson amcanın ya. Abi şu tepelere bir türlü çıkamadık. Hemen orada çıkalım abi. Evet. Şurada bakalım ne var. Evet hadi atlamam, düzgün atlayayım. Heh. Heh. Ne var abi burada? Aa burası boş. Olmadı. Şuraya atlayalım. Allah geliyor sanki ha.
Ha?
Lan gördü beni. Allah olamaz, süpürgeyi çıkaracak.
Ne oldu? Gel buraya bakayım süpürge be.
Allah süpürge. Allah atlayamadım atlayamadım geliyor.
Oo işte.
Arkadaşlar süpürgenin içine çekti resmen ya. Her tarafım toz oldu ya. Abi oraya çıkmamam gerek demek. Abi şu kulübenin de çatısı delik.
Allah Allah. Acaba aynı rüyayı gördük mü? Deneylerimde başarılı mıyım?
Allah.
Aha.
Deneylerinde başarılı mı acaba? Arkadaşlar deneyleri benim üstümde deniyor her şeyi. Arkadaşlar zombi falan olmak istemiyorum ben ya. Yeter artık ama. Veys amca beni kızdıracaksın şimdi ha. Bakayım abi şu. Bak burayı daha açamadım ya. Şurayı açmam gerekiyor ya. Jeneratörü de aktif ettim. Neden böyle oldu ki? Bence var ya çok gizli bir yerde pil mil batarya batarya bir şeyler de olabilir ha. Bu arada gelmedi ha. Çok ilginçtir. Acaba nerede şu anda kendisi? Abi şu arabanın arkasındaki görüyor musun tahtaları? Aa lan yine gördü beni ya. Gel lan buraya.
Aha.
Al şunu.
Gel bakayım.
Of kafasına çaktım valla. Ver kutuyu.
Kartonla mı korkutacaksın beni? Kartonla mı?
Ya Veys amca benim peşimi bırak, gözünü seveyim bak.
Mantar tabancası bulamadın mı?
Aa arkadaşlar mantar tabancası diyor. Ana! Ulan nerede acaba? Buralarda bir yerde mi acaba? Bulmam lazım abi onu. Hemen bulmam lazım. Wilson amcanın en korktuğu şey mantar tabancası. Evet şimdi abi şuraya çıkabilir miyiz acaba? Şuraya bir deneyelim abi. Çıkmayı deneyelim şu anda. Burası biraz yüksek abi şöyle. Heh. Şu tepeden çıkalım abi şöyle. Lan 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 yine geldi.
Aa!
Olamaz.
Oo!
Olamaz olamaz olamaz.
Bak seni de zombi kölem yaparım ha.
Şuraya atlamam lazım. Atladım. Abi şu karşıya atlamam lazım. Hadi.
Atlama!
Allah çıkamadım lan. Yakalandık ya. Abi orada kesin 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 orada bir şey var abi. Kesinlikle bir şey var. Adım gibi eminim abi. Tekrar çıkalım şuraya.
Ey zombi kölelerim! Hazır mısınız?
Abi zombi köy.
Herkesi zombiye dönüştüreceğim!
Ya arkadaşlar bir insan ne amacı ne olabilir ki ya? Bütün insanlığı zombiye çevirsen ne olur ya? Değil mi arkadaşlar? Bu ne mantık?
Aha! Yine çıkmış buraya!
Allah yine çık. Lan kaçıp. Ulan bir türlü zıplayamıyorum oraya ya. Aa, kutu falan lazım bana galiba.
Dur!
Ya bu da rahat bırakmıyor ki ya. Arkadaşlar hiç rahat bırakmıyor ya. Uf, çünkü düz alan. Deminden ben hiç görmüyordu değil mi abi ya? Neden görmüyordu acaba? Acaba şimşek çaktığı için bir şey için göremiyordu ya. Onu tekrar bulmamız lazım abi. Şimdi var ya beni her şekilde görüyor ya. Gelecek mi? Evet şu tepeye mutlaka çıkmam lazım abi. Bir türlü başaramadık şu tepeye çıkmayı ya. Şöyle gidelim abi, kutuyla gidelim. Şuradan şuraya atlayabilecek miyiz? Hadi koçum hadi koçum. Aa, olamaz ya. Ay ben yine geliyorum lan.
Aha!
Ulan bir peşimi bırak be.
Ya sen niye buraya çıkmaya çalışıyorsun? Sana demedim mi?
Oha ne oldu ona, düştü ben de düştüm. O da düştü ben de düştüm.
Anlamıyor ya!
Aa bunları yine kapat. Aa elmalar kapatıyor abi. Neyse ondan önce başka bulmamız gereken bir şey var mı? Aa sandalye işimize yarayabilir.
Abi şimşekler de feci çakıyor ya. Ulan bir tane yıldırım çarpmasın bize. Aha geliyor geliyor.
Sana diyorum sana.
Gel gel lan buraya gel. Al sana kafana. Of. Aha üstünde bir şey var mı? Başka bir anahtar falan bir şey var mı? Yok abi, almıştım anahtarı. Başka bir şey yok. Kaç kaç kaç. Aa, kaçamadım ya. Evet.
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Ya bırak bu ayakları Wilson amca. Yıllardır seninle uğraşıyorum. Senin hiçbir şeyine güvenmiyorum ya. Aa, burada bir tane ilaç milaç bir şey var ha. Abi şu mıknatıs var ya, her şey onda bitiyor arkadaşlar. O mıknatısı çalıştırabilirsek buralarda bir şeyler açılacak kesinlikle. Şu çekmeceye bakmayı unutmuşuz ha. Aa, burada bir radyo var. Ulan radyodan... Abi telefonum da almış ya.
Zeki şey, senin beynini kullanacağım haberin yok.
Aa, şimdi çözdüm arkadaşlar işi. Bunun peşinde olduğu şey arkadaşlar benim beynim. Benimle hiç ilgilenmiyor şu anda o. Beynimi bir şeyde kullanacak. Al lan o zaman sana. Uf. Başka üstünde bir şey var. Abi anahtar.
Anam ensem.
Uf, ense köküne.
Anam ensem uyuştu.
Ense köküne çaktım radyoyu valla. Gel lan buraya.
Gel lan buraya.
Aa. Oha, o da çıkıyor lan tepelere. Abi.
Sensin lan.
Lan deme lan bana, babam kızıyor lan. Abi oraya çıkmam lazım. Lan lan etrafta. Abi, oha dibimde. Hiç mesafeyi de açamıyorum abi.
Dibindeyim tabii, nerede olacağım? Engel oluyorum sana, engel.
Oo arkadaşlar aramızda. Lan sosyal mesafe lan, aramızda 30 santim bile yok ya. Seni var ya polise arar söylerim he. Sosyal mesafeye dikkat etmiyor arkadaşlar Wilson amca. Söyleyeyim mi?
Neyse biraz sonra dinleyeceğim, sen koştur koştur, az vaktin kaldı.
Oo arkadaşlar vaktimiz tükeniyor demek ki. Oo arkadaşlar gerçekten işimiz çok zor olacak. Artık bu macera kaç bölüm devam eder hiçbir şey bilmiyorum ama şurada bir şey gördüm. Bu ne abi? Bu ne lan? Elimde bir silindir gibi bir şey var. Bu batarya falan mı lan yoksa? Şurada atlayalım. Lan geliyor yine ha. Yine geliyor vallahi yine geliyor. Bakayım kaçalım.
Al sana bir süt. Hadi kay bakalım aşağı.
Abi koş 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 koş. Hemen koşmam lazım. Geliyor vallahi geliyor. Bunu nereye koyacağım abi? Şuraya mı koyacağım? Aa, aha şurada. Şurada bir yer var. Gördüm ha. Vay arkadaşlar yavaş yavaş çözmeye başlıyorum.
Ya sen kime vallahi geliyor diyorsun ya?
Ya sana diyorum.
Burada iki kişiyiz.
Şurayı açarım. Açamıyorum da arkamda şu anda açamıyorum abi şu anda. Çok kötü arkamda.
Yoksa çok mu kişiyiz?
Vurayım kafasına. Al lan senin kafana. Uf nereye gitti bataryayı hemen almam lazım.
Oo, oo.
Koş abi koş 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 koş.
Dolu bataryayı kafama attın ha?
Aa yakalandık. Uf, çok kötü oldu arkadaşlar. Evet maceramıza kalan yerden sonra devam edeceğiz abi. Burası burada bitmez arkadaşlar. Burasını çözmek inanılmaz zor. Hemen şunu şuraya koyalım abi bakalım. Doğru yerde miyiz? Şu evet evet. Şunu şuraya takabiliyor muyuz abi? Takılıyor mu? Şuraya mı takıyoruz? Evet takıldı lan. Bir şey oldu. Aa orada bekliyor.
Hadi bekliyorum seni, çık bakalım hadi.
Arkadaşlar buradan çıkmamı bekliyor. Bu batarya acaba şarj mı olması gerekiyor? Aa bu kablo bir yere doğru gidiyor. Wilson amca çözmeye başlıyorum burayı. Burayı çözersem var ya seni var ya zombilerine baş başa bırakacağım. Burayı terk edeceğim. Seni gidi seni arkadaşlar.
Hayatta kurtulamayacaksın.
Evet arkadaşlar Wilson amcanın her zaman söylediği şey hayatta kurtulamayacaksın ama ben her zaman kurtulurum. Evet arkadaşlar.
Bu sefer değil.
Evet arkadaşlar buradan çıkmanın bir yolunu bulacağım. Evet. Bir sonraki macerada görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.